Arkadaşlar herkese selamlar. Galeride satılan gerçek ikinci el traktör fiyatları videosuyla karşınızdayım. Traktör bilgi ve fiyatları Ova Traktör galerisinden alınmıştır. Galerinin Instagram hesabında paylaşıyorum. Diyerek ilk traktör New Holland TT65B. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2017 model. Fakat traktör 2018 çıkışlı, trafiğe çıkış tarihi 2018. Traktör çok az kullanılmış. 2018'de trafiğe çıkmasına rağmen, trafiğe çıkış tarihi 2018 olmasına rağmen sadece 1300 saatte kullanılmış bir traktör. New Holland TT65B. Hatasız, boyasız, satışa hazır durumda olan bir traktörden bahsediyoruz. Satışa çıkartılmış. Kısaca traktörün bilgileri hakkında kısa bilgiler vereceğim. 55 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. 3 silindirli bir motor var. Motordan güç alıyor. Turbo intercooler özellikli bir motor. Maksimum tork 226. Traktörün yakıt deposu 64 litrelik bir yakıt deposu bağlı var üzerinde. Emisyon değeri faz 3A bu traktörün. Viteslerini kontrol ettiğimizde traktörün vites sistemi 8 ileri 2 geri vites. Arka diferansiyel kilidi mekanik. Tipi de tam senkromençli traktör. Traktörün arka kolların kaldırma kapasitesi 2200 kilo. Çeki kontrol tipi mekanik. Bu traktörün kuyruk mili hızını şimdi kontrol edelim. Motor devri dakikada 540 devir, PTO devri ise dakikada 1967. Kuyruk milinin devrinin 540 devri olduğunu zaten söyledim. Tekerlek devrine senkronize, PTO devri ise standart bu traktörün. Kısacası ağırlıklarından da bahsedeceğim bu traktörün. İki çekişli bir traktör. New Holland TT65B. Traktörün toplam traktörün ölçülerini biraz da kontrol edelim. Dingil açıklığı 1920, alt alça açıklık 334, alt açıklık Toplam uzunluk ise 3 metre 610 santim. Ağırlıklarını da kontrol ettiğimizde toplam ağırlık 2220 kilo belirtilen bu traktörün. 2017 olan bu traktör 565.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Satış fiyatı 565.000 TL. İncelediğim bir diğer traktör yine New Holland TD 465B. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2017 model. Traktörün Power Shuttle'lı shuttle var bu traktörde. Ek özellik olarak bunu özellikle belirtmek istiyorum. Traktör hatasız, boyasız bir traktör. Çalışma saatini kontrol ettiğimde 2880 saatte satışa hazır bir traktör. New Holland TD 465B. Sıfır ayarında olduğu da özellikle belirtilmiş bu traktörün. Şimdi bir de özelliklerini inceleyelim. Öncelikli olarak bu belirtilen traktör 4 çekişli bir traktör. Bahçe tipi bir traktör. Kabini yok. Ağaç ve ön koruması traktörde mevcut. Traktörün motor gücü 65 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. 3 silindirli yine turbo intercooler motora sahip belirttiğimiz traktör. Maksimum tork 261, silindir hacmi 2.9 litre. Yakıt deposu daha büyük diğer traktörden, 79 litrelik bir yakıt deposuna sahip. Faz 3A üretimi bu da. Dijital göstergesi mevcut traktörün. Şimdi biraz vites sisteminden bahsedelim. Nasıl bir vites tipi mevcut? Mekanik, tam sekromençli bir şanzıman. İleri geri mekik kolu standart olarak zaten var. Power Shuttle ileri geri kolu. Dişli kutusu 12 ileri 12 geri vites bu traktör. Arka diferansiyel kilidi elektrohidrolik. Çift çeker sistemi elektrohidrolik. Ön diferansiyel kilidi standart traktörün. Hidrolik sistemine de baktığımda hızlıca çeki kontrol tipi mekanik. Hidrolik güç çıkışı 4 adetlik güç çıkışı var. Resimde de görüldüğü üzere.
Hidrolik pompa debisi 47. Kaldırma kapasitesi 3 ton. 3 tonluk bir kaldırma kapasitesi var arka kolların. Bu da iyi bir özellik traktör için. 3 tonluk bir kaldırma kapasitesi var. Traktörün kuyruk mili deviri 540 devir dakika. Servo PTO mevcut. Kuyruk mili stop sensörü zaten standart olarak geliyor bu traktörde. Motor devri PTO düzeltiyorum. PTO devri 1535 devir dakika. İncelediğim bu traktörün satış fiyatı 775.000 TL. Fiyatını incelediğim bir diğer traktör Erkunt Nimet 70M bahçe traktörü. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2021 model. Traktör sadece 900 saatte hatasız, boyasız bir traktör. Satışa hazır durumda. 2021 model Erkunt Nimet 70M. Traktörün özelliklerinden bahsedelim biraz. Meyveci serisi olarak geçiyor bu traktörler. 4 çekişli bir motora, 4 çekişli bir yapıya sahip. Önden güvenlik çerçevesi mevcut yapısı. 68 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörler. Onun da bilgisini verelim. 2200 devir dakika motor devir hızı mevcut. Bahçe tipi olduğunu söyledim bu traktörün de. 16 ileri 8 geri vites var bu traktörlerde. Silindir hacmi 3.3 litre, 3 silindirli bir motor silindir hacmi ve motor silindir sayısı mevcut. Perkins 1103D serisi motor var üzerinde. Perkins'in motoru kullanılmış bu traktörde. Maksimum tork 280, 1400 devir dakika, kaldırma kapasitesi 2400 artı bir de 400 kiloda ek piston kapasitesi mevcut bu traktörde. Diğer özelliklerde gelelim. Modern, yenilikçi, traktörün hızını da gösteren dijital gösterge mevcut. Yolda ve bahçede rahat çalışma özelliği sağlayabilen yukarı aşağı hareket eden direksiyon, ergonomik kabin tasarımı sayesinde tüm fonksiyon tuşlarına rahat erişim imkanı var. Ek yakıt deposu ile beraber toplam 70 litre yakıt alabilen M serisi modeller gün boyu kesintisiz çalışma imkanı sunmaktadır.
İhtiyaç halinde tek düğme ile çalışan elektrohidrolik 4 çeker düğmesi var bu traktörde. Ergonomik platform yapısı sayesinde sürücünün rahatlıkla kullanabileceği hidrolik kumanda kolları var belirtilen traktörde. Ek piston desteğiyle yüksek kaldırma kapasitesi sağlayan hidrolik 16 ileri 8 geri buçuklu vites seçeneği var bu traktörlerde. Ayrıca standart olarak sunulan turbo intercooler donanımına sahip çevreci, yüksek performanslı ve düşük yakıt tüketimi sunan Perkins 1103 serisi motor kullanıldığında belirttim. Arkadaşlar, videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve traktörler hakkında yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.